Merhabalar, El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli bir yazma örneği hazırladım. İnşallah anlatmaya çalışacağım. Yazmamızın kendi renginden temel rengini gidip içerisine de diğer renkten bir çiçek yapacağım. Örneğimizin yapım aşamasına başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini de tümüne aktif hale getirirseniz yükleyeceğim diğer videolardan da anında haberdar olmuş olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi örneğimizin yapım aşamasına başlayalım. Öncelikle zürafasını gittikten sonra şöyle dağ yaptım ara model olarak iki tane, bir tane daha yapalım. 3 tane olsun aradaki dağ modelimiz. Zürafa yapıyorum. 1, 2, 3 tane zürafa yaptım. Baştaki zürafaya ipliğimi uzatıyorum. Tekrar geri dönüp zürafa sayımız 2 tane oldu. Tekrar baştakine uzatıyorum ipliğimi. Düğüm attıktan sonra diğer zürafaya geri dönüyorum. Zürafa sayımız 1'e kaldı. Tepesine bir düğüm atıyorum son zürafamızın. Şimdi hemen yanındaki zürafaya ipliğimi aşağı indiriyorum. Bu şekilde 3 tane zürafa yaptım. Şimdi zürafa yaparak biraz örneğimizin arasına boş zürafa bırakacağım.
5 tane zürafa yaptım. Şimdi tekrar bunun haricinde yine 5 tane zürafa yapacağım. Örneğimizi bir tane dağın tepesine koyacağım. Üzerine 2, 3, 4, 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. zürafaya düğüm atıyorum. Tekrar bu tarafa dönüp zürafa yapıyorum. Yine baştaki zürafaya ipliğimi uzatıyorum. Zürafa sayımız 3'e kaldı. Tekrar baştaki zürafaya ipliğimi uzatıyorum. Buraya bir tane yuva yaparak bu tarafa dönüyorum. Şöyle bir tane yuva yapıp aşağı indiriyorum ipliğimi. Zürafa yaparak diğer zürafaların içerisine batarak devam ediyorum. Yine bu tarafa yaptığımız örneklerin aynısını bu tarafa yapmak için boş zürafaları yaparak devam ediyorum. Bu şekilde devam edip bu tarafı da tamamlayayım. Diğer tarafını da aynı şekilde tamamladım. Şimdi buradaki tepenin içerisine yine buradaki yapmış olduğum yuvaya bir düğüm atıyorum. Zürafasını buradaki ipliğimi fazladan bırakıyorum. Şöyle Bu ipliğimiz içine kalacak şekilde buraya zürafa yapıyorum. Buradaki bir sıra yuva yapmak için ipliğimizle yuva yapmadık. Kendi ipinden, tepenin ipiyle bir sıra yapmıştık. Bir de bunu bırakıyorum. Yine oluyor iki sıra. İçerisine bir düğüm attım. Şimdi pırpır yapalım. Bu şekilde pırpırlarımızı tamamlayacağım. Bu şekilde tamamlayacağım. Burayı düzelteyim. 13 tane pırpır yaptım. Şimdi böyle tülbentimi çeviriyorum örneğimizi. Hemen baştaki pırpıra bir düğüm atıyorum. Aynı yere bir tane zürafa yapıyorum. Diğer pırpırların içerisine batarak devam edeceğim. Zürafa yaparak. Her pırpırın tepesine batarak zürafa yapıyorum.
Pırpırlarımız çok. Ben bunun devam edeyim. Başa gelince bakalım. Sırayı tamamladım. Şimdi tekrar çeviriyorum örneğimi. Hemen ilk baştaki pırpıra, zürafaya yine bir küçük zürafa yapıyorum. Şöyle biraz büyük oldu. Bu sırayı da yine zürafa yaparak tamamlayacağım. Her zürafaya düğüm atarak İkinci sıramızı da tamamladım. Buraya başa geldim. Örneğimizi düz tarafına çevirdim. Ters tarafına şu ipliğimi bir keseyim, fazla ipliğimi. İlk başlangıçta bıraktığımız ipliğimiz iki kat olan. Şimdi burada bu örneğimizin ters tarafı. Hemen baştaki zürafaya bir düğüm atıyorum. Bir zürafa bırakıp diğer zürafaya ipliğimi uzatarak devam ediyorum. Şöyle bir yuva yaptım. Yine bir tane bırakıp diğerine şöyle yuvalar yaparak devam ediyorum. Bir zürafa bırakıp diğerine, diğer zürafaya düğüm atarak, biraz daha sanki küçük oldu. Bir zürafa bırakıyorum. Diğer zürafaya düğüm atarak burayı bu şekilde tamamlayayım.
Modelimizin son hali bu şekil oldu. Çok güzel bir model oldu. Göz dolduran bir model. Çok güzel. Örneğimizin son hali bu şekil oldu. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.